Video çekme.
Masal, ne yapıyorsun?
Nefes tutmaya çalışıyorum. Koca havuza tek başımayım. Kimse de yok. Bir tek annem var.
Hadi bakayım bir yüz bakalım.
Makarnası.
Evet, şuraya kadar yüz bakayım.
Tamam. Bir dakika.
Bana doğru gel.
Bir dakika. Oraya kadar yüzmeyeceğim. En başa kadar yüzeceğim. Alttan mı yüzeyim, üstten mi?
Nereden istersen.
Tamam o zaman <laughs> tutayım. Geldim.
Balığım benim, aferin sana.
Bir daha yüzeceğim. Ama ben alttan yüzmeye çalışıyorum. Altından geçtim. İyi.